Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için haftalık enerjileri yorumlayacağım. Bakalım haftanın enerjilerinde kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet sevgili teraziler, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili teraziler. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, deste enerjisini yorumlayarak başlayalım. Kılıç üçlüsü, Aşıklar ve Tılsım üçlüsü. Sevgili teraziler, geçmişte biten ama hala içinizde böyle acı hissettiğiniz, derinden acısını hissettiğiniz ilişkiniz, geçmişte kalan ilişkiniz bu dönemde aynı ortamda denk gelmenizle veya ortak arkadaşlarınızın devreye girmesiyle bir e, tekrardan gündeme gelecek diyebilirim. Aşıklar kartı diyor ki ne kadar kişiye karşı öfkeli olsanız da, kızgın olsanız da hala iki tarafın birbirine karşı duyguları var. Hala o aradaki uyum, denge var ama hala bu kişiye karşı büyük bir öfke, büyük bir kızgınlık ve büyük bir acı hissetme içerisindesiniz. Dediğim gibi ya bir ortamda karşılaşacaksınız ya da ortak arkadaşlarınızın devreye girmesiyle bir konuşma, bir etkileşim var. Peki bu kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Bakalım. Seni üzmekten korkuyorum. Seni çok özlüyorum. Her gün, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Evet, dediğim gibi bu kişi ne kadar sizi üzmüş olsa da hala karşılıklı duygular devam ediyor ve bu dönemde tekrar söylüyorum, ya ortak bir arkadaşınız vasıtasıyla ya da aynı ortamda denk gelmeyle bir etkileşim, bir iletişim olacak ve kişi size aslında bu niyetlerini dile getirecek. Bir kart daha çekmek istiyorum buraya niyetten ve kılıç dörtlüsü sizi düşünüyor hala arkadaşlar. Hala kişinin düşüncelerinde, dualarında, dileklerinde varsınız. Ee, bu konuşma neticesinde ne kadar hala üzüntü içerisinde olsanız da bir şeyleri kestirip atmayacaksınız. Yani biraz zamana bırakacaksınız. Çünkü siz de duygularınızın olduğunu farkındasınız ve tamamen bitmesini istemiyorsunuz aslında. Sadece diyorsunuz ki öfkeliyim, kızgınım. Bakın bir öfke var burada.
Ve aranızdaki tutku arzu devam ediyor arkadaşlar. Bir kart daha çekelim. Sadece korkularınız, ön yargılarınız var. Bir şans verirsem yine aynısını yapar mı? Yine beni hayal kırıklığına uğratır mı? Yine, yine bana o acıyı hissettirir mi gibi korkularınız olduğu için bir, tamamen bitirmemek de isteyici, e, bitirmek istemeyeceğiniz için de zamana bırakacaksınız. Biraz böyle daha sakin bir kafayla düşünmek isteyeceksiniz. Evet, şimdi destemizi karıştırıp tekrardan yorumlayalım. Siz sevgili teraziler için dedim ve iki kart kendine attı. Sevgili te- teraziler, bir bitiş, bir sonlanma var ama bu bitiş, bir sonlanma size mutluluk getirecek. Güçleneceksiniz. Yani bir yükünüzden, bir sıkıntınızdan kurtulacaksınız ve bu özellikle de Aslan Burcu ya da Aslan Burcu enerjisinden bir kişiden alacağınız maddi bir destekle, kişi güçlü biri, bir işveren olabilir, sizden yaşça büyük bir erkek olabilir. Alacağınız destekle bir sıkıntıdan kurtulacaksınız ve bu sıkıntınızın, bu derdinizin bitmesi size büyük bir sevince, büyük bir mutluluğa neden olacak. Şöyle bir kart daha çekelim. Evet, şu anda sabırla bekliyorsunuz. Belki yardım istediniz, bunun sonucunu bekliyorsunuz. Belki de şu anda bir çözüm arayışı içerisindesiniz. Ama bu süreçte o beklediğiniz çözüm, o beklediğiniz yardım geliyor ve çok mutlu olacaksınız. Bir dertten, bir sıkıntıdan kurtulacaksınız. Eğer hukuksal bir süreç varsa devam eden, buradan bir tazminat alabilirsiniz. Çünkü tamamlanma enerjisiyle beraber bir yükünüzden kurtulacaksınız. Bir destek var, bir nasip var ve bir mücadelenizin de sonuna geliyorsunuz artık. Mahkeme, dünya kartı, değnek yedilisi ve tılsım yedilisi. Yurt dışından beklediğiniz bir iş haberi olabilir ya da bir projede bir liderlik yapmak gibi bir şans yakalayabilirsiniz. Çünkü buradan yurt dışında bağlantılı ya da yurt dışından bir fırsat gelecek size. E, bu fırsat için önce kendi çevrenize, bakın bunu aile üzerinden söylüyorum, bir mücadele vermek zorunda kalabilirsiniz. Fikrinizi, niyetinizi, arkanız, arkasında olduğunuzu, bundan vazgeçmeyeceğinizi, bunun için uzun zamandır mücadele ettiğinizi gibi bir savunma yapabilirsiniz. Çünkü burada savun, savunuyorsunuz fikrinizi, niyetinizi. Yani ben bu işi kaptım, ben bu fırsatı kaptım ya da bu projede liderlik yapma fırsatı edindim. Bu benim amacımdı. Uzun zamandır sabrettim, artık bu fırsatı yakaladım. Siz ne derseniz deyin, ben bu yolumdan dönmem gibi bir savunma, bir cesaret var burada. Şuraya bir kart daha çekelim.
Çok emek vermişsiniz arkadaşlar. Bakın şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu daha çok bir eğitimle, bir projeyle ilgili ve uzun zamandır verdiğiniz artık bir emeğin karşılığını alacaksınız. Yani tohum ektiğiniz meyve verecek arkadaşlar bu dönemde. Artık ektiğiniz tohumun meyvesini alacaksınız. Ama bunun için de bir savunma yapmak zorunda kalacaksınız diyebilirim siz sevgili teraziler için. Evet, üç kart daha çekelim haftanın enerjisine niyeten. Kılıç altılısı, tılsım ikilisi ve kupa altılısı. Şuraya bir kart daha çekelim. Kupa ikilisi. Sevgili teraziler, gönlünüzdeki kişi uzakta olabilir. Ee, ona böyle sırtınızı dönmek zorunda kalacağınız bir süreç olabilir. Ama bunu yaparken böyle bir zorunlu gidiş var. Bir ikilemde kalıyorsunuz. Bakın, tılsım ikilisi Oğlak Burcu'nu temsil eder. Oğlak Burcu enerjisi vardır. Nedir bu? Bu kararı verirken duygularınızı geri planda bırakıyorsunuz. Çünkü onu hala özlüyorsunuz. Onu hala böyle anılarınızı, hatıralarınızı özlüyorsunuz. Ama diyorsunuz ki burada bunu yapmak zorundayım. Burada mantığımla hareket etmeliyim. Yani burada aslında belki de flörtleşme sürecinde olduğunuz bir ilişkinizin mantık çerçevesinde yürümeyeceğini düşünmüş olabilirsiniz. Karşı taraf sizi üzen bazı davranışlarda, bazı sözlerde bulunmuş olabilir. Burada bir gidiş, bir uzaklaşma var. Ama bu zorunlu bir gidiş, bir uzaklaşma. Bir diğer hissiyat ise eğer e, ilişkiniz uzak mesafelerde yürütüyorsanız bu dönemde böyle bir büyük özlemle, büyük hasretle sevdiceğinizin yanına gidebilirsiniz. Çünkü burada kalbinizdeki kişinin yanına da gitme enerjisi var. Evet, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.